Yerel seçimlerin üzerinden 100 gün geçti. Şimdi Yenişehir ilçesindeyiz. Bu 100 günlük süreç içerisinde neler değişti vatandaşlara soracağız.
CHP'ye geçtiğinden beri her yer çok güzel oldu. Keşke daha önce geçseydi. Yani çok memnunuz. Bu 3 ay içerisinde her şey çok değişiyor. Millete iş imkanları da sunuyorlar. Yani lanet olsun bu AK Parti'ye. Keşke 40 sene önce gitseydi. Yani çok mutluyuz, çok güzel.
Teşekkür.
Hemen hemen yok yavrum. Bir park vardı, orayı bile yapamadılar. Parkı bile yapamadılar kızım.
Bizim güven sitesinde oturuyorum. Suyu kullanılmıyor. Ne içiliyor, ne çay demleniyor, ne yemeğe konuyor. O değişikliği görüp değişilmesi lazım, yapan yok.
Yenişehir'de değişiklik aynı devam ediyor yine sağ olsunlar. Çalışmaları herhalde gördüğüm kadar tertemiz her taraf. Belediye olarak yapabildiklerini yapıyorlar.
Bir şey görmüyorum. İyi az ama bir tuvalet yapsınlar şeye. Bu parka. Tuvaleti yapsın yani.
Vallahi hiçbir değişiklik görmüyorum. Aynı tas, aynı hamam. Daha yeni geçti zaten yeni. Gerçi değişim de olmadı. Yani diyorlar ki bir şey aldık da enkaz aldık da şu bu. Sanırım bir şeyler yapacaktır belediye başkanımız. Bilmiyorum. Yalnız şunu istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şunu istiyorum, haftada bir şu hiç denize ulaşamayan, tatil yapamayan, emekli, fakir, fukara için mutlaka bir duyuru yapsın. Yani bir WhatsApp defteri oluştursun ve başkanımız bu fakir fukarayı mutlaka bir denize ulaştırsın. Bunu isterim bir gün, haftada bir gün, ayda bir gün.
Vallahi biz Abdullah Bey'den memnunuz. Her şeyden önce ben CHP'liyim. Mükemmel işler var, yapıyorlar yani gerçekten. Ben daha önce restorançı olduğum için o yüzden tanıyorum. Bayağı çok güzel şeyler yapıyor. Biz memnunuz. Yenişehir olarak Abdullah Bey'e çok çok selamımızı söyleyin.
Vallahi anlayışı söylüyorsun, ben ne konuşayım ki? Ne söyleyeyim ki? Sevenler yani kimi sağlam dinlersek tapıyor yani kendisine tapıyor onu.
Yok, aynı. Değişen bir şey yok. Ha, üstüne eklediği şu anda tabii ki yaptığı şeyler vardır. Mutlaka vardır. Ama kötü bir şey de yok çok şükür.
Yani görmeye gerek yok. Bak, muhtarlık alandaki park yeniden yapılıyor. Zaten eski Alanya sokağın halini biliyorsunuz. Bu CHP geldikten sonra her yere çeki düzen geldi bence.
Pek görmedim ya. Şimdi söyleyeyim, yalan yok. Yani benim kanaatim.
Ben Yenişehir'de oturuyorum ama hiçbir değişiklik de görmedim. Yani doğru söyleyeyim.
Ben göremedim yani.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir değişiklik yok. Yok.
Hiçbir değişiklik yok. Tam aksine gün geçtikçe daha kötüye gidiyor. Çünkü neden biliyor musun? Son dönemlerde sokak arasında aşırı derecede bir sinek olayı var. Son derece çöplerde bir temizlik yok.